Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yine SteamKo'dayız, Pathos'tayız. Biliyorsunuz pazar videoları atıyoruz ara ara. Cypher'ı merak edenler için Cypher'ı atmıştık. Şimdi Pathos'u da isteyen arkadaşlar için Pathos'u da göstereceğim. Pathos Cypher'a göre biraz daha durgun bu arada, onu belirteyim arkadaşlar. Slotları merak edenler için slotlar için de ayrı bir içerik yapacağım. Şu an pazar videosunu göstereceğim Pathos'ta. Pathos için slot durumu erken gelebilir ama Cypher için erken gelemeyebilir. SteamKo için bahsediyorum. Çünkü Cypher'da 35 level bir karakterimiz olduğu için hani Lufer'e geçebiliriz. Belki Lufer'e bakarız ama Eslant'a da belki bir nebze bakarız. Ama 70 üstü olup CZ için uğraşır mıyız bilmiyorum. Şimdi burada pazara başlayalım. Silver Gem, Black Gem ucuzmuş bayağı. Silver Gem aynı. Pathos Cypher'la aynı diyebiliriz. 106'dan Trina'nın buying'i var. Trina yüksek biraz daha burada arkadaşlar. Diğer gemleri şöyle üstünden geçelim. Bunlar artık standart şekilde. Black Gem çok para etmiyormuş. Burada da zenginmişiz bu arada. Üstümüzde 5 milyon coins para var. 5 milyon coins para var arkadaşlar. Zenginiz. 17M Hellbreaker, 15M Helenit buying fiyatlar. Bunlar tabii ki. Dark Vein 3.5, Eagle Eye 25. Burada biraz daha ucuz bu tarz itemlerin buying'i. Light Elemental 30M'miş. Magic Hammer 280. Magic Hammer ucuzmuş arkadaşlar burada bakın. Normal Usko'ya göre daha uygun. Bus neymiş? 1.400 mü? Bus niye bu kadar ucuz lan? Bus bayağı ucuz burada. 1 milyona buying var. 1.400'e de vardı. Bus ucuz demek ki arkadaşlar burada. Artı 7 Holy 10 GB'den satılıyor. M artı 2 550 M. SOS 220 M. Çok pahalı. F-Belt 70 M. Bakalım ne göreceğiz. Bus'a bir daha bakalım. Bus 1M'den buying fiyat var. 1.450'ye gördük en yüksek. Demek ki Bus yani 1.450 buying var. Bus çok para değil arkadaşlar. Buradan bunu anlıyoruz. Burada Bus fiyatı yüksek değil. Ararat 6 GB 0'ı. Taurus 450 yine. Şuradan bakalım şu neymiş. 650'ymiş Azaga'yı 0'ı kapalı şekilde. Sen ne satıyorsun? 43M'den sell fiyatı var. Teeth of Devil 12'ymiş. Heart of Devil 40M. Bone Devil 450M. Old takılar her zamanki gibi es geçiyorum arkadaşlar. 880. Yani piyasalar old takıların hep yakın olduğu için bunu hep de söylüyorum. Soran arkadaşlar olduğu için. O yüzden es geçiyorum old takıları. Çok durmuyorum üzerinde. 150'den sell fiyatı var bu arada Trina'nın. Magic Bag 25M'den. Şunlar pahalıymış burada. 777K. Roach 65M. Tabi satılıp satılmadığına bir şey diyemeyiz. Fabrikler biraz pahalı. Yani 3-4M'lik bir fark var. 450 Wing of Devil.
Foverin. Foverin artı 1 65 M'miş. Emir 33M artı 1'i. Helenit 785M. Diğerleri bizi çok fazla şaşırtacak item değil. Hellblot artı 7 senior Rebirth 1 95M. Book of Wisdom Fire artı 5'i 395 4 GB fiyatı var. Old. Sen ne satıyorsun abi? Bu da oldmuş. Gerçi old olduğu belli zaten de ne sattığını merak ettiğim için açtım. Roll 169 170M. Şu neymiş? Artı 7 mi? Bill Rebirth. Pardon Rebirth diyorum ya. Bill HP Recovery 10M'miş. Burada çok bir değişik item yok. Pazarı gördünüz bu arada. Pazar hali bu. Hani buraya ben boş dediğimde kızan arkadaşlar olabiliyor. Gerçekten <laughs> boş arkadaşlar. Yani Patos'ta oyuncu yok. Baktığınız zaman. Chitin Rebirth 11 4 GB bu arada. Iron Ball 8 3.5 GB'den. Shell'ler 15 artı 7'leri. Pazarın happy topu olanı işte burası arkadaşlar. Şurada yok pazar, boş gördüğünüz gibi. Burada da tek tük. Artık ne görürsek ona bakacağız. Sweet Pot 16'dan buying fiyatı var. Sweet Pot da yüksekmiş. Tabii çok alan yoktur burada. Büyük ihtimal ondandır arkadaşlar. Çünkü oyuncu olmadığı için ne kadar pus itemi satılıp satılmadığını da bilmiyorum ama pazarda. Bakacağız şimdi hostese doğru göreceğiz. Bunların üstünden geçiyorum. Geçerken siz fiyatlara bakabilirsiniz. Standart sabit itemlerde çok durmuyoruz bunlar. Şunlar neymiş? Artı 7 Iron Bow 42. Iron Impact artı 5'miş. Akara Crystal Bed. Niye aldı ki? Gerçi Mage için belki de Chitin Bow 1 GB'ymiş artı 7. Scorpion 90M. Bunlar 0 mı 7 mi? 0. Zaten şu ara hep SC satan var neredeyse. Çok farklı bir item de yok şu ana kadar buralarda hep. Artı 0 yine Wisdom 165M. Evet, taşlara geldik. Jewel of Absorb o da 55'miş. Philosopher 30'muş. 85M artı 7 staff'ın fiyatı var. Sen bakadır oraya. Holybot artı 2 Mage için 150M'miş. Krowaz artı 8 Port için tabi. 250M. Roa 1 GB'ymiş. Sacred Silver artı 2 14.5 GB arkadaşlar. Krowaz Asas artı 7 Rebirth 1 360M. Eagle Eye artı 8 Rebirth 5 950M. Yine Krowaz Helmet 550. Sen ne satıyorsun kardeş? Chitin artı 7 Chitin Bow 160 M'miş. Smite Hammer 111M.
Pazarda çok bir item de yok. Gördüğünüz gibi çok fazla bir çeşitlilik yok arkadaşlar. 400 M'miş Draki Pendant. Iron Impact 38 artı 7'si. Shiho 6M. Lan bir an şunu çekiyorduk ha. Shard artı 8 3 GB'ymiş. Adaga 110 M'miş. Judy Belt 33M. Amulet of Strength 65M. Yine bir Holy. Artı 6'sı Mage için 650 M'miş. Likan 5M. 1620'den satılıyor bu arada. 1400'e buyu vardı. Eagle Eye artı 8 yine. Rebirth 5. 9 GB'den. Chitin Shell kafalık 65M Rogi'ye artı 8. Raptor Hepa Raptor artı 7 170M. Triad Shield artı 8. 850 M'miş. Buying açmış ama fiyat varsa diyeceğim de. Evet. Akara itemler artı 2 Crystal Ring 330. Akara PE 85M 0'ı. LK'ye yine Akara'sı artı 1 330M. Elemental 0'ı Akara'nın 95M. Lupus artı 340M. Güzel takım, ben hep seviyorum bunu. STR için birebir. Skebelt artı 1 30M. Diğerleri sıfırlar 110'muş Akara LK'ler. Crystal Belt 330 yine artı 2. Skebelt artı 3. Lejo artı 1 6 GB. Çok temiz para. Cleaver 8 50M. Cleaver 8 güzelmiş abi. Krovaz Warrior 285'ten artı Rebirth 1. Buying fiyat açmış. 280-85 o arada değişiyor. Shash of Sorrow 25'ten 0'ı yine buying fiyatı var arkadaşlar. Pazar tükendi ya. Pazar çabuk bitti burada. Hellblade artı 7. 1 GB'ymiş. Sos 2 GB 180M. Yani 2 GB demeyelim. Iron Belt artı 2 950M. Temiz para. 9.5 GB'den. Raptor 65 artı 7'si. Tears Kart Viz. Kart, ben buna kart vizit diyorum. 97M. Bu da. Artı 7 Ice. Yine Book of Wisdom. 750M'den fiyatı var. HPMP Recovery'ler mi diyecektim, değilmiş. Abi şu itemlerin item olup da böyle artı 7'ye bastığındaki efsane zamanlar geliyor şu itemleri gördüğümde aklıma direkt. Sene böyle 2005'ler, 2006'lar. O zaman şunu artı 7 falan yaptığın zaman kralsın. Hani atağına <laughs> batağına bakmaya gerek yok. Artı 7 yaptın mı kraldın. Rogi'ye artı 3, Rogi'ye Ring 725M. Old Diamond 65M mi? Bu ne oğlum, ne yapıyorsun? Bu bu kadar pahalı mıymış? Niye öyle pahalı ya da?
Adaga 95'e var. Buna gerçi bakmıştık Adaga'ya ama. Evet, geldik şu itemlere. Gab 11'den, Bal 4'ten, Virinom 8'den, Raum 2. Diğerleri ucuz. Para edenleri saydık zaten. Buying fiyat bu arada bunlar. DJ Premium abi. 480 DC Premium. Pahalı. Yani pahalı derken 265'ti galiba. Yanlış değilsem Cypher'da. Akara Roll 165 sıfırı. 83 Rebirth 5 Char 17.5 GB'ymiş. Prest Paladin. Buyingçiler bunu açmıştık. Başka ne var? Görüp görebileceğimiz burada. Evet, bir de puslara bakalım. Shadow Piece 190 mavi Trina. Minerva Pack 160 M'miş. Pathos Pack 90 M. Yine Pathos Tech Glow 30 M. 75 M'den 50'li Ansiyerler var. 17'den 10'lular var. Artı 7 mi? Rebirth 1 Spear Murky 90 M'miş. Legio Lilime Lobostaf. Buna da bir bakabilirsek tutmuyorsa. Rol artı 1 530'muş. Evet arkadaşlar, pazarı bitirdik sayılır. Sayılır değil, bitirdik yani. 80 M'miş Taurus Belt. Pontus Pendant 40 M. Geri kalanı sen sağ ben selamet, pek işe yarayan bir şey değil. Bir de şurada değişik bir şey gördük. 50 M'de Scorpion Shield'miş. Pazar piyasası bundan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Patos'ta pazar bu şekildeymiş. Yani Patos'un pazar durumu böyle. Sunucuyu görüyorsunuz. Yani şuradan itibaren şunu da açalım gelmişken. Mino artı 2 650'ymiş bu arada. Yani pazar boş. Ben bu serverda bilmiyorum oyuncu ne kadar oynayabiliyor. PK'da ne kadar PK dönüyor bilmiyorum ama genel itibariyle pazar açısından konuştuğumuz zaman Usko'daki tüm serverlara göre boş diyebiliriz. Yine SteamKo'da da Cypher'a göre yarı yarıya. Çünkü SteamKo'da pazar gene az değildi. Şuralarda falan bayağı vardı. Şuralarda doluydu. Burası bayağı bir baktığımız zaman yarı yarıya az oraya göre. Yine buranın da slot durumuyla alakalı. Akşam denk getirip CZ'ye çıkabilirsek level 66 var ama uğraşır 70 yaparsam sizin için belki CZ'sini de göstermek için bir video çıkarabilirim. Durum bu şekilde, pazarı merak edenler için göstermiş olduk. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara beğeni ve yorum eksik etmeyelim. Katıl butonunu da kullanarak bize destek olmak isterseniz katıl yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.